Kazakistan'daki, o Türkmenistan'da gördüğümüz, şahit olduğumuz ve de Orta Asya ile ilgili, hani burada böyle çok milliyetçi, vatansever, Türkçü edebiyatlar yapılıyor ya, ben de bir Türk'üm ve ata topraklarıma gitmemle de çok memnunum. Gittik ve gördük. Orta Asya ülkelerinin en az yarısından fazlasında en az iki resmi dil var. Ve haftada 8 saat Kürtçe dersi veriliyor bu ülkelerde. Ama utandığım bir şey var. Bizim Türk atalarımız Orta Asya'dan bu topraklara gelmişler yüzyıllar öncesinde. Kürt halkı da üç büyük göç yaşamış Orta Asya'ya doğru. Orta Asya'ya doğru üç büyük göç yaşadı. Ve Orta Asya'nın pek çok ülkesinde Kürt toplulukları var, Kürt halkları var. Oraya göç etmiş oldukları halde oradaki Kürtler, Kürt çocukları ilkokuldan itibaren Kürtçe dersi görüyorlar, müziklerini yapıyorlar, yasak yok, bölünme yok. Hatta sokaklarda polis bile görmedik ama en az %20 nüfusumuzu teşkil eden ve kendi ata toprakları olan şu Türkiye, Anadolu, Mezopotamya topraklarında Kürt çocukları eğitim dersi olarak Kürtçe göremiyorlar. Bırakın eğitim.